Efendim merhabalar, yeni bir bölümde karşınızdayım. Şimdi Yozgat'ı gezmeye devam ediyorum. Burada bu sefer un pazarını gezeceğiz. Böyle burada neler var neler yok. Kısa bir video olacak. Bir gezelim şöyle bakalım hadi. Evet, gezmeye başlayalım şöyle. Dediğim gibi bakın baharatçılar var. Göral Baharat var. Fatih Sofrası, Boztepe Tarım. Buralarda böyle bakliyat, Yenice Baharat. Bunları okuyayım da onlara da hayırlı işler dilerim esnafımıza. Soner Spor Giyim. Çok eskidir bilirsiniz. Şurada Şemsiyeli Sokağımız var. Buradan aşağıya Meydan Yeri Caddesi'ne gider. İşte burada bakliyatçılar var. Sarı Bursa, pilavlık bulgur, yarma, çekirdek, çiğ çekirdek. Hepsini görebilirsiniz. Şuradan şöyle bir bakalım. Burayı da bilirsiniz. Burada güvercinler böyle yem atarlar. Yem satılıyor. Bursa Başlar Baharat. İşte. Şimdi kuşlara bakıyorum. Etraftaki çatılardalar. Un pazarı denilen mevki burası. Uçtular kuşlar. Kuşları gördük böyle.
Merhaba Erdoğan abi.
Merhaba, merhaba kardeşim, nasılsın?
Ya nasılsınız?
Teşekkür ederim. Seni bir tanıyalım.
Abi ben Muhammed Said Kayapınar. Öğrenciyim, çalışıyorum ben.
Tam alamadım ismini.
Muhammed Said Kayapınar.
Tamam Muhammed, maşallah. Öğrencisin.
Öğrenciyim.
Sen buranın ne olduğunu biliyor musun? Bak ben burayı geziyorum, gösteriyorum böyle gurbettekilerine.
Burası pazar.
Pazar, un pazarı değil mi?
Un pazarı.
Un pazarı. Burada alışveriş yapılıyor. Sen de pideyi almışsın galiba.
Aynen.
Yavaş yavaş iftara hazırlık.
Aynen.
Tamam bakalım. Hangi okula gidiyorsun?
Merkez Ortaokulu.
Başarılar dilerim.
Teşekkür ederim.
Evet, gezimizde bir kişiyle de konuşmuş olduk.
Şu aradan karşı büyük cami gözükür. Oraya yavaşça gidelim. Böyle. Buradan aşağıya bir bakalım. Burada fırın falan var. Kahveler var. Yağan kar da eriyor böyle. Görüyorsunuz. Evet. Kahveler var. Dediğim gibi karşıda bir fırın var. Biraz depo gibi kullanılıyor galiba. Yukarıya çıkalım. Bir de oradan devam edelim. Hava eksilerden artık artıya geçmeye başladı. Bakın burada böyle tarihi bir takım şeyler var. Saat kulelerini görüyorsunuz. Ağaç işi galiba bunlar. Yozgat Saat Kulesi. Çapanoğlu Büyük Camii var şurada da. Bakın göstereyim. Değişik şeyler var. Güzel. Hepsi el emeği. Şuradan bir yol çıkar üst caddeye. Öyle. Evet, Çapanoğlu Büyük Camii'ne bakış atıyoruz şu anda. Burası da böyle. Bir de şuradan bakalım. Biraz önce alt taraftan bakmıştık. Tam karşı taraftan bakmıştık. Dediğim gibi burası evet kahveler ve fırın var. Efendim bir bölümün daha sonuna geldik. Un pazarının mevkiinde bir gezmiş olduk, göstermiş olduk sizlere. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. İnşallah bir başka videoda görüşene kadar Allah'a emanet olun.